Selam, videoma hoş geldin. Bugün yine bir oyunla karşınızdayım ama bu sefer Outlast değil, Detroit Become Human oynayacağız. İlk bölümündeyiz. Görüntü ayarlarımı ultra'ya çektim. Evet, şimdi başlayalım. Biraz göz attım oyuna. O yüzden yeni hikaye deyip en baştan başlayacağım. Umarım keyifli bir video olur sizin için de benim için de. Başlayalım. on beş Ağustos iki bin otuz sekiz saat sekiz buçuk. Şu an saat sekiz buçukmuş. Evet. Bir şeyler oldu. Evet, vardık sanırım.
Negotiator on site. Repeat. Negotiator on site.
Ben ara bulucuymuşum. Etrafımı kontrol edeyim. Ha, yerde balık var. Hemen onu alacağım. Kurtaralım abi. Yazık ölmesin. Çok şeker değil mi? Yazılım tutarsızlığımız arttı onu kurtardığım için. Hmm, şunlara bakalım hemen. Tamam. Aile evi sanırım burası. Başka bir yer yok sanırım. Devam edelim hemen.
Oh, please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real person?
Neden gerçek birini yollamıyorsunuz diyor.
Why are we sending an android to negotiate?
<clears throat>
That piece of crap will jump
Evet, kız, kadın androidleri cidden sevmiyor. Nefret ediyor sanırım.
Men are ready to step in. Just give the order.
Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bu ne? Oda var burada, ona bakayım hemen. Aa, önce yüzbaşını bul diyor bana. Hemen yüzbaşının yanına gidelim. Abi çok iyi görünüyor oyun ya. Hemen konuşalım.
Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men.
İki adam vurmuş.
We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Hmm. Kapatma kodu yok mu?
Have you tried its deactivation code?
It's the first thing we tried.
Do you know if it's been behaving strangely before this?
Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
<clears throat> İnsanlar androidleri sevmiyor arkadaşlar. Ben onu anladım şu an ve ee, eyvah bir bok yedik. Çakıldı yere. İstatistikler. Kontrol edelim şunu. Bu ne? Analiz et diyor. Tamam. Mermi. Save silah. Tamam. Ne diyor? Yeniden oluştur. Hemen oluşturalım. İleri sarmamızı istiyor şu an. Hmm. Bu e, insan androidi yani aykırı, aykırı. E, babasının silahını almış. Sanırım öyle anladım. Tamam. Okey. Başka bir şey var mı? Bakmam gereken. Tüm detayları görmek istiyorum çünkü. Kutular var burada. Oynamadan önce, videoya da başlamadan önce araştırdım arkadaşlar. Ne kadar detay bulursanız o kadar iyi oluyormuş. <clears throat> Burayı dikkatlice bir kontrol edelim. Şöyle bir bakalım hemen. Rehine çocuk e, silah seslerini duymamış. Birini vurmuş mu o zaman, ne olmuş? Silah sesleri duymadı diyor. İnceleyelim. Hmm. Aykırı bu. Aykırının adı Daniel. Adını öğrenmiş olduk. İşimize yarayacak sanırım. Evet. Başarı şansımız katlandı, altmışa çıktı. Var mı şu an benim başka bir e, araştırmam gereken şey? Herhalde yok. <clears throat> Dosya falan yok mu hiç böyle bakabileceğim kontrol sağla. Aha, dur dur. Ölü buldum, ölü buldum.
All units hold positions. The negotiator's going in.
Bakalım hemen ne olmuş ona. Yedi buçukta ölmüş bu arkadaş.
Üst karaciğer kanaması varmış. Vurulmuş sanırım. Alt karaciğer kanaması da varmış. <clears throat> Ve <clears throat> sol böbreği delinmiş. <clears throat> Yeniden oluşturalım. Ne olmuş buna? Bir şey tutuyormuş bu. O. Bir detay var, bir detay. Ha. Ne o? Bir şey buldum ama ne buldum? Kameraya hareket mı? Abi hiçbir şey anlamadım. Orada ne bulduğumu anlamadım. Her neyse, tab çıkış diyelim arkadaşlar şöyle. <clears throat> Ha, tablet varmış burada. Tableti diyormuş bize. Kilidi aç diyelim.
Your order for an A P seven hundred Android has been registered.
Aa, aykırıyı başka bir modelle değiştirmek istemişler.
CyberLife thanks you for your purchase.
Herhalde bu yüzden de bu kendini artık bir şey yaramaz görmeye başladı kendini. Bu yüzden
Man down. I repeat, man down. Requesting immediate
<clears throat> çekil önümden, çekil. Bu yüzden e, kızı rehin aldı. Artık sevilmediğini düşündü. Düşündü. Yani benim fikrim o yönde şu an. Bu da ölen bir polis. Kalp sağ karıncığı delinmiş diyor. Hmm, bu da sekiz üç geç ölmüş. Ve tek el ateş etmiş. Kime ateş etmiş ama oraya da onu da bir şey yapmak lazım. Bir bakalım. Hmm. Aa, küçük kız e, bu vurulmaya tanık olmuş. <clears throat> Polis de bu bizim aykırıyı vurmuş, androidi. Başka ne var? Silahın yeri de orada tespit ettik. Evet, hadi bakalım. Başka bir şey kalmadı sanırım şu an. Yine bir etrafa bakacağım. yüzde yetmiş oldu bu arada. Bayağı iyi bir oran.
Ready to assault.
Alalım silahı.
Hmm. Silah taşımak yasak diyor ama. Ya ben zaten bu oyunu araştırdığımda da abi en başından beri insan kölesi olmayacağım diye challenge koydum kendime. Başka araştırılacak bir şeyler var mı diye bakacağım.
What are you looking at?
Hı.
Don't stand there.
Android'imiz vurulmuş. Evet, zaten izlemiştik bunu. Tamam. Şurada bir de kızın ayakkabısı var.
What are we waiting for? We should take down this asshole.
I got a clean shot.
Bu küçük kızın ayakkabısı. Vurulduğunu görmüştü. Öyle demişti yani. Yalnız oran var ya, bayağı bayağı yükseldi şu an. Bakacak bir yer yok. Neyse, çıkacağım artık. <clears throat> Herhalde olmuştur ya. Bilmiyorum. Umarım olmuştur. Aha, bizi de vurdu.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you!
Hi, Daniel.
No?
My name is Connor.
How do you know my name?
I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
Ya abi her şeyi mahvettiler ya. Abi ikisini de öldürmek istemiyorum ben ya. Sakin yaklaşayım ona.
I know you're angry, Daniel, but you need to trust me and let me help you.
I don't want your help! Nobody can help me! All I want is for all this to stop. I, I just want all this to stop! Are you armed?
Hmm, gerçeği söyleyeceğim.
Yes, I have a gun.
Drop it!
Doğru söylemek her zaman daha iyidir arkadaşlar.
No sudden moves or I'll shoot!
There.
Artık bak. Gördün mü?
No more gun.
yüzde yetmiş altı olasılıkla ikisini de kurtarabilirim. Emma ve sen diyeyim.
I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me!
Hı hı.
I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Daniel, no!
They were going to replace you, and you became upset.
Evet.
That's what happened, right?
I thought I was part of the family.
Arkadaşlar yüzülüyoruz şu an.
I thought I mattered. But I was just their toy.
Bu değiştirilmek istememiş.
Something to throw away when you're done with.
Evet, bu değiştirilmek istememiş bu. E ben buna anlayışlı olayım.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault. I never wanted this.
Arkadaşlar doksan dokuzladık.
I loved them, you know?
Hayır lan, vurmayın.
But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I can't stand that noise anymore.
Şu helikopter işleri karıştırıyor ya şu an.
Tell that helicopter to get out of here.
Onu bir göndermek lazım oradan. <clears throat> Kabul edeyim.
There, I did what you wanted.
Güvensin bana.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Bunun da istekleri bitmiyor ki. üç diyeyim.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
I don't want to die.
üç diyeyim tekrar. Rahatlat olsun.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you. You have my word.
Başardım arkadaşlar. yüzde yüz oldu. Bırakacak sanırım şimdi.
Okay. I trust you.
Bırak bak, ikiniz de yaşayın şimdi. Siktir. Yok abi, bu Connor'ın Android olmaması lazım ya.
You lied to me, Connor.
Allah belanı versin Connor ya.
You lied to me.
Yazık oldu ya. Çok yazık oldu. Sonuçta kurtardım ama ya. Üzülmeye de gerek yok o kadar fazla. Ne bakıyorsun lan? He? Kendileri yapamadılar.
Güzeldi. Hı hı hı, tamam. Tamam diyelim. Akış şemasını falan gösteriyormuş. Okey. Tamam, ne yapacağım şimdi? Devam et mi diyeyim? Tamam, devam et diyeyim abi. Ne olacak şimdi? beş Kasım iki bin otuz sekiz CyberLife. Tamam tamam tamam. Bir şeyler oluyor şu an. Ready dedi, hazır dedi.
This is the top of the range household assistant. It cooks ten thousand different dishes, speaks two hundred languages and dialects,
Come on, Zoe, let's go.
Hmm.
and handles the kids' homework from elementary school up to university.
Good afternoon. Hi.
Can I help?
Wow.
Please, we're looking for the help around the house.
Honey, it looks amazing. This is exactly what we need.
The N P five hundred is a very basic model.
How much did you say?
Ben anlamadım şu an ya.
Handles the chores around the house and more.
Ne oluyor?
Special promotion on this entire range at seven thousand nine hundred ninety-nine dollars.
Biri bizi satın mı alacak şimdi, anlamadım ki. Ben Android miyim?
It does absolutely all the work around the house. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, an excellent choice.
We'll take it.
Contacts emergency. If you'll just follow me, we'll process the order.
Biri şunu satın aldı.
Excuse me. How much is that over there?
Bizi de biri satın alacak. Bunlar mı satın alacak bizi?
The N P eight hundred is slightly more expensive, but it has many other functions.
Thank you.
Come along and I'll show you.
And we're good.
Pretty expensive.
Yeah, right back.
I don't like this guy.
Ne oldu ya? Ne oluyor anlamadım ki.
There it is. It was a bit difficult getting it back in working order.
I'm not spending a penny. Okay?
It was really messed up. What'd you say happened to it again?
A car hit it. Stupid accident.
Ah, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind.
That'll be fine.
Okay. Did you give it a name?
My daughter did.
Bu benim sahibim galiba.
A X four hundred, register your name.
<clears throat>
Kara.
My name is Kara.
Güzeldi. Güzel. Arkadaşlar biz ee, bu bölümü burada bitirelim. İlk bölümümüz ee, Connor'la beraber oldu. Davamızı çözdük. Ben benim amacım ikisini de öldürmek değildi ama maalesef Connor bir şerefsizlik yaptı. Onun yüzünden X, e, Android öldü. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz kaldığımız yerden. E, giriş kısmı geçsin. Videoyu artık kapatacağım.
Ee, on sekiz Haziran gibi e, Outlast'ın ikinci bölümü gelecek bu arada. Onun üzerine şu an editini bitiriyorum. Edit yapıyorum ona. Bitti, videoyu çektim. Onun da editi kaldı. <clears throat> Abi çok güzel oyun ya. Mükemmel oyun ya. Çok iyi oyun, çok iyi oyun. Enfes oyun. Bir sonraki bölümde Kara ile devam edeceğiz. E, her bölüm e, bu Detroit Become Become ya da her neyse telaffuzu. Onunla devam. Aa, Kara'yla oynamayacak mıydık biz? Bu Marcus'tu galiba. Buna geçti. Bir sonraki bölümde bununla devam edeceğiz. Yani her yüklediğim bölüm bunun bir episodu olacak. Bu otuz iki otuz üç bölümlü galiba.
Would you like to go home now?
Şu an kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yes, I think that's enough.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Here.
Hoşça kalın.
L- let me.